Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki transfer gelişmesini konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Teşekkür ederim. Sacha Boey rekor bir fiyatla artık Türk futbolunda adını uzun yıllar hatırlatacak gibi gözüküyor.
Evet.
Ve Galatasaray'da da bir adım öteye gidiyoruz. Yerine kim gelecek? Çünkü Sacha Boey'dan ziyade Galatasaray'ın aslında burada zaten sol bekte bir arayışı varken, merkezde bir arayışı varken artık sağ beke de mutlaka bir transfer yapması gerekecek gibi gözüküyor.
Yani sağ bek konusunda abi Galatasaray'ın zaten bir eksiği vardı. Baktığımızda Sacha Boey'un dışında bir sağ bek yoktu takımda. Sağ bek orijinli bir oyuncu yoktu. Şimdi Sacha Boey'un gidişiyle birlikte bu sefer oraya yani bir kere net bir sağ bek zaten almanız gerekiyor. Bir tane de belki onu yedekleyecek oyuncuya bile ihtiyaç olabilir.
Doğru.
Şimdi birçok isim var. İsimler çıkıyor. Ya bu konuda aslında şuradan başlamak istiyorum abi. Daha önce bu Galatasaray'da yaşandı. Bir oyuncu transfer oluyor başka bir kulübe. İyi de bir para kazandırıyor ama o gelen para, yani kazandırılan para iyi kullanılamayabiliyor ve yerine gelen oyunculardan verim alınmıyor. Şimdi burada Sacha Boey'dan gelecek olan para nasıl kullanılacak? Bu çok kritik bir soru bence. Hem sağ bek için hem sol bek için <clears throat> belki de hem orta saha için kullanılabilir.
Hı hı.
Yani belki 3 transferi Sacha Boey bu şekilde finanse etmiş olacak.
Hı hı.
Yerine konuşulan isimlere de geçelim istiyorum. Bir tarafta tabii Zeki Çelik ismi yine ön plana çıkıyor.
Tabii.
Her zaman konuşulduğu gibi ki Sacha Boey gitmeden de yine Zeki Çelik ismini biz konuşuyorduk burada. Yine ön plana çıkıyordu. Tabii yerli olması bunda önemli. Zeki yine Galatasaray'ın doğal sağ bek adaylarından bir tanesi.
Evet, Zeki zaten Türk milli takımda da doğrudan artık oynamayı hep böyle garantileyen, oynayan, şu anki performansıyla bunu hak eden bir oyuncu ve Galatasaray'da sezonun ikinci yarısında özellikle yerli kontenjanında evet belki çok büyük dertleri yok Galatasaray'ın ama yine de elini rahatlatabilecek bir oyuncu Zeki ve Galatasaray'ın yaklaşık yani buradan gelebilecek bonuslar vesaire derken 30 milyon euroya vurabilecek bir rakamdan elde edebileceği geliri de tabii ki de iyi değerlendirmesi lazım.
Evet. Evet.
Şimdi önümüzde bir futbol tahtası var. Bu tahtada da şimdi Galatasaray'ın eksik noktalarına bak Murat. Şimdi sol bölge aksıyor.
Evet. Yok.
Şimdi
Şu an yok yani abi orası.
yok. Sol bölge yok. Sağ taraf aksıyor.
O da artık yok.
O da yok. Hadi merkezi bir şekilde Kerem Demirbay'la idare ediyorsun.
Kerem, evet.
<clears throat> 10 numara bence yok. Buranın da tamamlanması gerekiyor. <clears throat> Ve Galatasaray'ın kadrosuna baktığın zaman aslında kadro bu.
Yani burası da abi aslında işte <clears throat> Barış orada oynayan. Tete'den zaten hiç verim alınamıyor.
Evet.
Ziyech milli takımda sakatlık vesaire. Hani orası da Barış diyebiliriz.
Yani Galatasaray beki iyi değerlendirirse, iki beki, 10 numara pozisyona iyi bir oyuncu alırsa, <clears throat> bu aldığı 10 numara, pardon, <coughs> Çok pardon. Aldığı 10 numara hücum adamını bir kere rahatlatacak.
Evet.
Aldığı iyi bir bek oyuncusu ki Sacha Boey zaten burada bence ön tarafta oynayan Barış Alper ya da diğer oyuncuların performansını arttıran bir isimdi. Orayı rahatlatabilecek ve sol beki iyi bir isim aldığı zaman burada Kerem ya da Zaha kim oynarsa performansını daha da yukarıya çıkartmış olacak.
Evet.
Yani Galatasaray sadece o mevkinin performansını arttırmak için transfer yapmayacak. Aynı zamanda ön tarafların da performansını arttırmak için arkayı iyi kapatabilecek isimler alması gerekiyor. Şimdi hücumu biraz bir nebze rahatlatmaya çalışıyor Galatasaray ama işte 10 numara aksadığı zaman buraya olan besleme düştüğünde doğal olarak buradaki oyuncu eleştiriliyor.
Evet.
Ve senin bu bölgeler aksadığı zaman performans alamadığında son adamın buraya kadar gelip rakipten top çalmaya çalışıyor.
Abi hatta Galatasaray'da uzun süre şunu gördük. Torreira'nın yanı da aksadı. Uzun süre bunu gördük aslında.
Tabii yani Ndombele'den iş yapamayınca Torreira'nın yanı aksadığı zaman ne oldu?
Evet.
Al hadi burayı da konuşalım. Torreira'nın yanı aksayınca buradaki adam ileriye gittiğinde sana burada devasa bir boşluk.
Evet.
Sonra ne oldu? İşte bu adam istenmeyen adam ilan edildi.
Bu adam da buraya kaydı sonrasında. Orada savunmada tamamen zafiyet.
Evet. Devasa bir dengesizlik kadro yapısında ve Galatasaray şu an şampiyonluk yarışında hala varsa bu denklemler çözüldüğü anda muhtemelen ön sıralara çok daha fazla çıkacaktır.
Evet.
Ama bu denklemlerin çözülmesi lazım. Bu denklemler çözülmediği takdirde kadro biraz yamalanmış gibi olacak ve senin şimdi vereceğin isimler de aslında sanki bu sağ tarafın Sacha Boey'un gitmesi sonrasındaki sağ tarafın sorunu çözebilir. Bir de Galatasaray Sacha Boey'dan gelen bütçeyle Sacha Boey'u yani daha doğrusu sağ beki kapatabilir.
Evet.
10 numaraya transferini yapabilir. Bir de sol bekine transferini yapabilir.
Sol bek.
3 oyuncu. 3 oyuncuyu tek oyuncuyu gönderip alma ihtimali var. Bu da tabii ki onları çok rahatlatacaktır.
Şimdi Sacha Boey'un gidişiyle birlikte abi Galatasaray'ın hani maddi olarak bir problemi kalmadı transfer yapma açısından. Ama buradaki tek problem zaman diye düşünüyorum ben. Çünkü az bir süre var.
Evet.
İşte Avrupa kayıtları var, lisans kayıtları var. Hani şimdi burada biraz tabii süre kısıtlı, Galatasaray'ın çok hızlı bir şekilde burada reaksiyon alması gerekiyor. İsimlere de geçmek istiyorum.
Tabii.
Galatasaray'ın ben böyle yani yıldız bir isim transferi yapacağını düşünmüyorum abi sağ bek için.
Ben de.
Biraz daha böyle Sacha Boey tarzı bir oyuncu belki olabilir ki öne çıkan, yani aslında birçok isim konuşuluyor. Öne çıkan isimleri birazcık değerlendirelim. Mesela Elias Jelert ismi konuşuluyor ki Kopenhag'ın Danimarkalı oyuncusu, 2003 doğumlu sağ beki Galatasaray'a karşı da forma giymişti.
Doğru.
Jelert de böyle Avrupa'nın yükselişe geçen genç isimlerinden, gelecek vaat edilen isimlerinden bir tanesi. Galatasaray'ın da sağ bek listesinde var. Oyuncunun şu an piyasa değeri böyle 5 milyon euro gibi ama 10 milyon euroluk teklifler olduğu da söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi burada işte yani Sacha Boey'dan gelen paranın ne kadarı sağ beke ayrılacak? Bu birazcık kritik soru.
E, Herhalde bir kere içeride borç yok. Yani Galatasaray'ın oyuncu maaşlarıyla alakalı problemi yok. O yüzden gelen para direkt transfere ayrılma ihtimali var. Çünkü Galatasaray'da kafasında Fenerbahçe'nin yaptığı transferler var. Yani yaptığı harcamalar, oraya verdiği paralar ki Fenerbahçe'nin Çağlar Söyüncü hamlesi de geliyor. Şimdi işte Bonucci, Çağlar Söyüncü vesaire derken Fenerbahçe kendince gedik olan taraflarını tamamlıyor.
Evet.
Galatasaray'da bu yüzden kaynakları iyi değerlendirmek açısından Sacha Boey'dan gelen rakamı muhtemelen transferi harcayacak gibi gözüküyor. Danimarkalı oyuncunun da birincisi hazır bir oyuncu olması çok kıymetli.
Evet.
Bu sezonki 16 maçlık performansı da evet, yani bir kere bir fil oynayan bir oyuncu.
16 maç. Ligde bu arada abi 16 maç var. Evet.
Yani oynayabilen, maç performansı olan bir isim olduğu için de Galatasaray adaptasyonda, en azından fiziken adaptasyonunda çok büyük problemler yaşamayacaktır. Ki Kopenhag maçlarından da biliyoruz. Bir kere hani fiziki olarak çok iyi durumdalar. Galatasaray burada zaten kendince fiziki olarak bir şeyleri toparlamaya çalışırken kendi seviyesinin de üstünde bir fiziksel yapıya sahip bir oyuncuyu alması bek pozisyonunda rahatlatabilir.
Evet.
Ama tabii ki de uyum, kimle oyun? Yanında oynayanla, önünde oynayanla uyumu nasıl sağlayacak?
Evet.
Oyun tarzı ne kadar tutarlı? Bunu da Galatasaray'ın scout ekibi muhtemelen raporluyordur.
Tabii takımda da Victor Nelsson var. Böyle bir Danimarkalı transferinde belki Nelsson da ön ayak olabilir takıma alışması sürecinde.
Belki de.
Marvin Senaya ismi var abi. Diğer bir isim, Strasbourg'da oynayan oyuncu.
Hı hı.
O da yine Galatasaray'ın sağ bek listesinde olan oyunculardan bir tanesi ki. Yani aslında işte az önce de bahsettik, Galatasaray'ın transfer ekibi bu konuda çok detaylı çalışıyor. Sacha Boey tarzı bir oyuncuya bakılıyor ve burada da açıkçası hata yapılmak istenmiyor.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray şu anda şampiyonluk yolunda çok böyle ciddi bir yarışta, işte rakibiyle puan puana gidiyor. Avrupa yarışı devam edecek. Yani Avrupa biraz unutuluyor abi ama Galatasaray'ın iki tane Sparta Prag maçı var. O maçları geçtiği takdirde daha üst düzey takımlarla eşleşecek. Ya orada da bir hedef var. Çok konuşulmasa da Galatasaray'ın bir her zaman Avrupa hedefi olur. Orada da hedef var. Hem sağ bek, hem sol bek, hem orta saha. Yani burada gerçekten adımların iyi atılması gerekiyor. Atılacak yanlış adımlar Galatasaray'ın belki de bu sezonu yani heba edebilir bu kadar buraya getirmişken.
Heba edebilir. Heba etmemesi için de bir kere bundan önceki yaz transfer döneminde yapılan hataların yapılmaması gerekiyor. Galatasaray iyi bir yaz transfer dönemi geçirmedi.
Evet.
Gelen isimler vardı ama gelen isimlerin verdiği performans tam olarak istenileni vermedi. Ama şunu söyleyelim. Tete ile alakalı bir teklif var. Tete satılabilir. Daha doğrusu elden çıkartılabilir. Bunu söyleyelim. Kerem Aktürkoğlu ilgili yoklamalar var. Sacha Boey zaten malum Bayern Münih. Angelino'nun Roma durumları var. Galatasaray'da ayrılma ihtimali var. Kadroda bir revizyona gidiyoruz ve Hakim Ziyech'in de durumu netleşecek.
Evet.
Ne olacağı. Onların hepsini alt alta yazdığımız zaman aslında Galatasaray'ın hareketli bir kış transfer dönemi geliyor ve önümüzdeki 48 saat içerisinde Galatasaray Sacha Boey'un dışında bir transfer daha açıklayabilir.
Evet, yani artık çok az bir süre kaldı. Bu az süreyi Galatasaray yönetiminin transfer ekibinde iyi değerlendirmesi gerekiyor.
Evet.
Abi çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Murat.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da yine her zaman olduğu gibi izleyerek bize destek oldular. Yorumlar kısmında Galatasaray'ın transfer durumuyla alakalı düşüncelerini yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.